Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası bu arada F E D faiz kararını açıkladı. Dün tüm piyasalar merakla bekliyordu. Yılın ilk toplantısında faiz artış hızını yavaşlatmaya devam etti. Faizi yirmi beş baz puan arttırdı.
Piyasalar merakla bekliyordu. F E D kritik faiz kararını açıkladı. Amerikan Merkez Bankası politika faizini yirmi beş baz puan artırdı. Gösterge faiz oranını yüzde dört virgül yetmiş beş seviyesine yükseltti. Fed'in bu kararı oy birliğiyle alındı. Fed'in açıklamasında enflasyon bir miktar azaldı ama hala yüksek kalmaya devam ediyor değerlendirmesi dikkat çekti. Enflasyonun bir miktar gerilediğini ancak hala yüksek olduğu ifade edildi. Faiz artırımlarına devam edilmesinin uygun olacağı belirtildi. Fed Başkanı Jerome Powell yaptığı açıklamada hedef aralığında devam eden artışların uygun olacağını öngörmeye devam ediyoruz ifadelerini kullandı.
İYİ Parti diyelim. İYİ Parti grup toplantısı da vardı. Sayın Akşener partisinin grup toplantısından bazı konularda sert çıktı. Gündeminde iki bin yirmi üç seçimleri vardı elbette ki. on dört Mayıs'tan sonra her şey çok güzel olacak dedi ve E Y T'ye getirilen bizim E P T diye isimlendirdiğimiz prim şartına tepki gösterdi Sayın Akşener.
on dört Mayıs'tan sonra her şey çok iyi, her şey çok güzel olacak.
Gündeminde on dört Mayıs'ta yapılması planlanan seçim vardı. iki bin yirmi üç hedeflerini açıkladı.
Biz on dört Mayıs'ta sadece Sayın Erdoğan emekli etmeyeceğiz. Aynı zamanda özgür bir Türkiye'nin de önünü açacağız. Hukukun işlediği adil bir Türkiye'nin de önünü açacağız. İnişli çıkışlı bir devri kapatıp istikrarlı bir ekonominin de temellerini atacağız.
Partisinin grup toplantısında konuştu İYİ Parti lideri Meral Akşener. Sözü hafta başında Millet İttifakı'nın açıkladığı ortak politikalar mutabakat metnine getirdi. Türkiye'nin daha önce görmediği bir ilke hep birlikte imza attıklarını söyledi.
Çalışmamız yarının kalkınan, zenginleşen ve demokratikleşen Türkiye'si yolunda atacağımız adımları tariflerken aynı zamanda istibdada karşı hürriyetin sesini savunuyor. Ortak aklın ışığında sorunlarımızı konuştuk. Çözümler için hep birlikte emek verdik.
Meral Akşener E Y T düzenlemesinde yaşanan prim sıkıntısına da değindi. Yarım yamalak bir iş benzetmesi yaptı.
Gelinen noktada E Y T'li kardeşlerimiz şimdi de prime takıldılar. Net bir şekilde bilgilendirmediğiniz için vatandaşlarımız borçlanma hakkından faydalanmak adına arabasını sattı, kredi çekti, para yatırdı. Şimdi onlara prim ödeme gün sayınız yetmiyor diyorsunuz.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden hakkında başlatılan gizli belge soruşturması kapsamında F B I, Biden'ın Delaware eyaletindeki evinde arama yaptı.
Amerikan Başkanı Joe Biden'ın ofisinde ve evinde gizli belgeler ortaya çıkmıştı. Adalet Bakanlığı soruşturma başlattı.
State and the Secretary of, of the uh,
F B I Biden'ın Delaware eyaletindeki evinde arama yaptı. Biden'ın avukatı Bob Bauer yaptığı yazılı açıklamada Adalet Bakanlığı'nın Biden'ın Rehoboth Beach'teki yazlık evinde yapılan aramanın daha önceden planlanmış bir arama olduğunu duyurdu.
we're also closely coordinated this announcement with our allies
Bauer açıklamasında arama kapsamında Adalet Bakanlığı'yla tam teşekküllü işbirliği yaptıklarını belirtti. F B I'nin arama başlattığı ev Biden'ın gizli belgelerle bağlantılı üçüncü adresi olarak kayıtlara geçti.
who were left behind. They were grandparents.
Biden'ın söz konusu evi başkan yardımcılığı görevini sona ermesinin ardından satın aldığı ve en son yirmi yirmi üç Ocak tarihlerinde Biden'ın eşi Jill Biden'la konakladığı aktarıldı.
Sayın seyirciler, E Y T düzenlemesi ve borç yapılandırması ile ilgili meclis görüşmeleri sürüyor. Borçlu bağ kurlulara E Y T'li olma yolu açıldı. Düzenlemeler yasalaşırsa hangi koşullarda borçlu bağ kurlular E Y T'li olabilecek diye şimdi Ceren Meriç'e soracağız. Ceren.
Evet Gizem, E Y T düzenlemesi kapsamında prim gün sayısını tamamlayanlar ve çalışma yılını tamamlayanlar yaş sınırı olmaksızın emekli olabilecekler. Düzenlemeden altı milyon kişi faydalanacak ve ilk etapta iki milyon kişinin emekli olması bekleniyor. Şimdi borçlu Bağkurlular dedik. Mecliste iki yasa tasarısı üzerinde görüşmeler devam ediyor. Bunlardan biri E Y T düzenlemesi, diğeri ise borç yapılandırması. Peki borçlu Bağkurlular nasıl emekli olabilecekler? Bundan nasıl faydalanabilecekler? Sosyal güvenlik uzmanı Murat Bal yanımızda, kendisiyle konuşacağız şimdi. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında sona gelindi artık, onu söyleyebiliriz ve borçlu emekliler de bir yandan prim borçlarını tamamlayabilmek ve E Y T'den yararlanarak emekli ol- olmak istiyorlar. Bu nasıl olacak hemen soralım size.
Şimdi tabii bildiğiniz, sizin de söylediğiniz gibi iki tane tasarı şu anda hali hazırda mecliste, e, komisyonda plan bütçeden de yapılandırmayla alakalı çıktı. İnşallah yakın zamanda o genel kurula gelecek. E, sırada da E Y T yasası var. E, tabii burada çok ciddi bir borçlu Bağkurlu kesim var. E, bunlar ne yapacaklarına dair e, kararsız kalmışlardı geçen yıllarda. Çünkü borç yapılandırması, borçlar çok artmıştı. Şimdi burada e, tabloda da biz açıkladık. Şimdi kadınlarda yedi bin iki yüz Bağkur e, primi istiyor. Erkeklerde de dokuz bin, zaten genel bilgi bu. otuz Nisan iki bin yirmi birde ödemeyenlerin primleri durduruldu. E, işte bu kesim zaten e, aslında e, bizim bahsettiğimiz kesim. Bu insanlar bugün itibariyle ihya yapabiliyorlar. Yani geçmişe dönük olarak bu Bağkur günlerini satın alarak prim hizmet günlerinin içine ekleyebiliyorlar.
Aslında bu onlar için biraz sürpriz oldu çünkü uzun zamandır dile getiriyorlardı. Çok da bu ihtimal e, yoktu bir, bir ara. E, şu an yeniden gündeme geldi. E, şu anda faydalanabilecekler, emekli olabilecekler gibi görünüyor birçoğu.
Evet, yani iki kanunun denk gelmesi çok iyi oldu o açıdan bakarsak eğer.
E, şimdi borcun ana parası kalıyor. Faizinin yüzde doksanı siliniyor bu yapılandırma kanunuyla. Burada bir örnek de biz e, yazdık tahtaya. Mesela altmış bin lira toplam bir borç olduğunu düşünelim. Bunun yirmi beş bin lirası ana para, otuz beş bin lirası faiz. Bu yapılandırma kanunuyla bu faizin yüzde doksanı siliniyor. otuz bir bin beş yüz lira, sadece üç bin beş yüz lirası kalıyor. Yani toplam yirmi beş bin artı üç bin beş yüz, yirmi sekiz bin beş yüz lira şeklinde bir borç kalıyor eğer bu peşin ödenirse. Hı hı. Tabii ki kırk sekiz takside e, kadar e, bunun vadelendirilmesi de söz konusu. Eğer öyle bir şey olursa üzerine bir endeks ekleniyor ama peşin ödenirse neredeyse sadece ana para ekleniyor.
Onu tekrar bir örneğe gösterelim mi? altmış bin lira borcu olan kişi şu anda borcunun silinmesiyle birlikte.
Evet. Birlikte yirmi sekiz bin beş yüze kadar düşüyor bu borç peşin ödenirse eğer. Eğer tabii peşin ödenmezse bunun üzerine ayarlara göre hangi ne kadar ay ödemek isterse ona göre bir endeks uygulanıyor tekrar. Ee, o şekilde borcunu taksitle de ödeme imkanını e, kavuşuyor. Bununla da kadınlarda yedi bin iki yüz, erkeklerde dokuz bin prim gününe gelirse Bağkur'da bildiğiniz gibi emekliliğe de hak etmiş oluyor. Ee, Bununla ilgili de tabii bunun da intibak yapılması, daha düşürülmesi üzerine de çok ciddi bir kamuoyu baskısı var ama şu anda E Y T kanununun içine bunun çıkacağını veya mesela staj grubunun veya çırakların, BAĞ-KUR tescilin, dört C askerlik mağdurları gibi diğer mağdur kesimlerin aslında şu anda E Y T kanununun içine girmesini beklemiyoruz. Ama bundan sonra bu kanun çıktıktan sonra seçime kadar tekrar bir torba yasanın bir an önce hazırlanarak bu bütün dezavantajlı grupların da bu şekilde E Y T'den faydalanmaları çok faydalı olur.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Evet Gizem Çetin, borçlu bağ, bağkurlar için e, emeklilik yolu açıldı dedik. E Y T düzenlemesinden e, bu koşullarla faydalanabilecekler. E, uzun zamandır da aslında e, bu yasanın çıkmasını bekliyorlar diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.